on Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba, Cüneyd Altıparmak, Star Gazetesi. Güney Afrika'nın başvurusu üç. Yazı dizimizin son kısmında dilekçenin olaylar kısmındaki tespitlere değinerek başlamak istiyoruz. Dilekçede B M Genel Sekreteri'nin Güvenlik Konseyine yazdığı yazıdaki tespitler başta olmak üzere şu hususlara yer veriliyor. İsrail'in askeri operasyonunun başlangıcından bu yana yüzde kırkından fazlasının çocuk olduğu on beş binden fazla kişi öldürüldü. Tüm evlerinin yarısından fazlası yıkıldı. iki nokta iki milyonluk nüfusun yaklaşık yüzde sekseni daha küçük alanlara zorla gönderildi. İnsanların sığınacak yeri yok, sokaktalar. Patlayıcı savaş kalıntıları bölgeleri yaşanmaz hale getiriyor. Sivillere yönelik etkili bir koruma yok. Gazze'deki sağlık sistemi çöktü, hastaneler savaş alanına döndü. Gazze'de hiçbir yer güvenli değil. Salgın hastalıklar ve komşu ülkelere kitlesel yer değiştirme baskısının artması da dahil olmak üzere daha da kötü bir durum ortaya çıkaracak düzeyde. Refah üzerinden malzeme teslimatı neredeyse yok gibi. Olanlar da Gazze'deki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmıyor. Dilekçede dikkat çeken diğer değerlendirmeleri şöyle özetleyebilirim. İsrail Gazze'yi güdümsüz bombalarla vuruyor. Bu bombalar dokuz yüz kilogram ağırlığa ulaşan boyutta. Ölümcül yarıçapı üç yüz altmış metreye kadar olduğu tahmin edilen ağır bombalar bunlar. Bu bombalar çarpma noktasından sekiz yüz metreye kadar ciddi yaralanma ve hasara yol açıyor. Küçücük bir alanda yaşayan yoğun nüfus, kapasitenin çok çok üstünde bir bombalamayla karşı karşıya. Birleşmiş Milletler görevlileri Gazze için büyük bir çocuk mezarlığı ifadesini kullanıyor. Bu savaş sadece çocukların öldüğü bir savaş olarak dünya tarihindeki yerini aldı. Ölüm sadece bombalamayla gelmiyor. Yok olan altyapı nedeniyle bugün bombalama dursa bile uygulanan ambargo ve meydana gelen tahribat Gazze'de yakın zamanda hiç kimsenin kalmayacağına işaret ediyor. Kişi başı sadece bir buçuk litre civarı temiz su imkanı var. Bu nisap olağanüstü durumlardaki ihtiyaçların bile çok çok altında. Aynı durum kişisel temizlik için gerekli koşullar için de geçerli. Dünya Sağlık Örgütü, İsrail güçlerinin Gazze'de nüfusun yoğun olduğu bölgelerde beyaz fosfor kullanıldığını bildiriyor. Az miktardaki beyaz fosforun bile derin ve ciddi yanıklara neden olabileceğini, kemiğe kadar nüfuz edebildiğini ve ilk tedaviden sonra yeniden alevlenebildiğini biliyoruz.
Dilekçede devlet yetkililerinin yaptığı açıklamalar, orduya ve halka verdikleri mesajlara da yer veriliyor. Birçoğunu medyadan bildiğimiz ifadelere ek olarak Maliye ve Tarım Bakanlarının yaptığı Gazze'yi yerle bir etmek için tüm mali imkanlarımız hazır ve artık Gazze bizim biçimindeki açıklamaları da metinde yer alıyor. Bu ifadeler İsrail devleti sorumluluğu anlamında önemli. Zira dilekçeye bakıldığında başbakanından en alt rütbeli askerine kadar soykırımı işlediğine dair açıklamalar ve destekleyen deliller mevcut. Tüm bu derli toplu bilgiler ve sunulan delillerden sonra Güney Afrika Cumhuriyeti şunu diyor. Güney Afrika, İsrail'in devlet organları, kamu görevlileri eliyle davranışlarının ve Gazze'deki Filistinlilerle ilgili olarak İsrail'in talimatıyla veya İsrail'in yönlendirmesi, kontrolü veya etkisi altında hareket eden diğer kişi ve kuruluşlar, Soykırım Sözleşmesi'nin bir, üç, dört, beş ve altıncı maddeleri de dahil olmak üzere yükümlülüklerini ihlal etmektedirler. Dilekçede ayrıca tedbirler ve acil kararlar konusunda da talepler mevcut. Bu ifadeler bilinen bir gerçeğin dünya kamuoyuna haykırılması demek. Güney Afrika Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'in soykırımına derhal son vermesini istiyor. Bu davaya ülkelerin müdahalesiyle kapsam genişleyebilir. Bu dava büyük bir eşiğin aşılması adına önemli.